Şöyle ki, bu hani yargılamak kavramı gerçekten hani zaman içerisinde insanda bence halden anlar hale gelmeye yol açıyor. Mesela bu hale gelmeden önce de çokça yapılan şeylerden bir tanesi de şu. Diyelim ki birisini görüyorsun, işte ne bileyim sana sahtekarlık yaptı diyelim yani. Diyorsun ki hani daha önceden de belki tanıyordun, belli bir miktar güvenin vardı fakat ummadığın şekilde bir davranışta bulundu. Diyorsun ki hani nasıl bu kadar işte yakın bir arkadaşım bana bunu yapabilir ki diye bir soruyu soruyorsun yani. Ve evrene sorulan her türlü soru cevaplanıyor. Yani
<laughs> Bunu ben de az önce öğrendim.
<chuckles> çok kalpten bir şekilde soruyorsun çünkü.
<laughs> Sorular önemli yani. Önemliymiş.
Evet, yani soruyu sorarken aynı zamanda vücudunda barındırdığın duygu da önemli. Yani çok içten, çok böyle yürekten, böyle hisli bir şekilde, duygu yoğun bir şekilde sorduğun zaman, "A, bundan ne olacak ki" falan gibi değil yani. Hani böyle, "A!" falan anlamaya çalışan bir şekilde sorduğunda evren sana, "A, dur ben sana onun nasıl olduğunu anlatayım." diyor bir şekilde ve seni bir olay örgüsü yaratıp, bir kurgu yaratıp içerisine benzer pozisyona düşürüyor ve sana o durumun nasıl yapılabildiğini gösteriyor yani. Çünkü senin sorun buydu.
Hmm.
Anlamak istiyordun. Hani bir insan bunu nasıl yapar ki diye sormuştun.
<laughs> Al bak bir daha böyle yapıyor diyor yani.
Aa bak işte böyle yapılıyor falan filan.
<laughs> Şekil bizde yapılmışı var diye.
<chuckles> O yüzden. <chuckles> Hani bu nedenle gerçekten hani soru sorarken bile ben böyle artık biraz daha bu bilgiden sonraki bunun örneklerini gördükten sonra hani bunu böyle biraz test ettim veya biraz geçmiş deneyimlerime baktım. Gerçekten de böyle mesela ben bir tane örnek vereyim.
Hadi ver.
<chuckles> Örnek vereyim.
Ne geliyor bakalım.
Çok gerçekçi bir örnek söyleyeceğim. Bir tane arkadaşım vardı ve böyle işte ne bileyim işte fotoğraf çekimlerini çok uzun süre sonra veriyordu bana göre, o zamanki bana göre. Ondan sonra o kadar uzun sürede teslim edilir demiştim.
<laughs> Bu şey değil mi ya hani büyük lokmaya büyük söz söyleme gibi oraya gelmedi.
<laughs> <laughs> Sonra nasıl o kadar uzun süre, hatta çok daha uzun süre sonrasına verilebildiğini kendim bizzat deneyimledim yani. O yüzden de öyle şeyler sormayın arkadaşlar.
<laughs> Başınıza böyle şeyler gelmesini istemiyorsanız.
<laughs>
O zaman nasıl kullanırken mi düşünmek lazım yani?
Evet. Ya herhangi bir soru sorarken eğer cevabı seni mutlu etmiyor, çünkü cevabı seni o halin içine sokup cevabı öyle buldurtacak yani.
Nasıl?
O halin içine girmek.
Ha içinden geçip kendim bul diyor aslında.
Ha. Evet, evet. Yani o şeyi deneyimlemek istemiyorsan sormayabilirsin.
Sorular önemliymiş.
Yani o noktadan sonra geldiğim yer şu oldu. Şimdi ilk böyle bir na a falan oluyor.
<laughs>
<laughs> Oluyorsun sonra bir dakika ya falan oluyorsun.
Bir süre sonra artık ana kısmı da gidiyor falan. Böyle şey olabilir ya, olmuştur, çeşitli şartlar gelişmiştir. Ya çünkü şöyle düşün, hani mesela işte hani kimse katil doğmuyor falan ama yaşadığı faktörler şu bu işte savaş ortamı bilmem ne falan filan insanı o noktaya sürükleyebiliyor yani.
Tabii.
Bir şekilde hayat şartları o gerçekten hani ummadığın noktalara getirebiliyor. Yani böyle olduğu için de insan bir süre sonra şeye geliyor hani şartlar öyle gelişmiştir. O şartlar altında o insan öyle davranmıştır. Şimdi bu noktada hani yargılayıp böyle yapması, şöyle yapması denecek bir şey yok yani. Hani
Bir de o insana onu yapabilme özgürlüğü de tanımak. Yani tamam sen bunu böyle yapmıyor olabilirsin ama o kişinin de tarzı budur deyip onu öyle yapma özgürlüğü de tanıyoruz. Yani ikili iletişimde yine o yani arkadaşlık ilişkisinde o dengeyi de sağlayan bir şey oluyor. Yani senin onu yapabilme özgürlüğün var. Neden olmasın?
Ya evet, yani yeryüzünde hani bir konuyu çözmede, bir konuya yaklaşmada tek versiyon yok yani.
Evet.
Hani ben bunun şey örneğinden de hatırlıyorum. Mesela ben soğanı böyle iri iri doğramayı seviyordum.
Hı hı.
Annem beni uyarıyordu böyle küçük küçük doğra işte böyle ince ince şey yap falan.
Hı hı.
Hani ben yapamıyormuşum da ama dur öğreteyim gibi düşünüyordu. Oysa ben büyük doğramayı seviyordum. Zaten o şey yumuşuyor sonra yiyorsun yani. Hani böyle bir minicik olması.
Senin için önemli olan bir şey değil yani.
Evet, evet değil yani. Hani o yüzden de hani ben hani her yerde bunu çok rahat yapabildiğimi söyleyemeyeceğim ama farkındalığım arttığı için artık şey yapıyorum ya artık böyle yakaladığım yerlerde kendimi bir dakika Demet bırak o insanın kendi seçimi, müdahale etme onun hayatı demeye başladım yani.
Evet,
Ama ben de eskiden gerçekten hani bana o yapılan yaklaşımı aslında kendimin de çokça yaptığını fark ettim yani.
evet. Bir de belki böyle şeylerde şeyi çok sorgulamıyoruz biz ilişkilerimizde. Neden diye sormuyoruz mesela. Ha çünkü kafamızda onun nedeniyle ilgili bir bilgi varmış gibi hareket ediyoruz.
Hı.
O bilgi dediğimiz şey de bizim varsayımımız işte az önce konuştuğumuz.
Hı.
Oysa ki ilişkilerde, ofiste mesela bu söylediğin işte soğanı ince kıy, büyük doğranın bir sürü versiyonunu gün içinde birçok kez ofislerde yaşıyoruz mesela. Ve şey değil, ya aslında şu bazen şeyi soruyorum, hani keşke bana neden diye sormuş olsaydın dediğim arkadaşlarım var yani hani. Bir şeyden şikayetçiymiş o, ben onun farkında bile değilim.
Aa.
Yani örnek veriyorum işte bir dosyayı geç gönderiyormuşum ve ben işte periyodik olarak mesela bu tekrar eden bir şeymiş.
Hı.
Ben onun farkında bile değilim.
Hı.
Ve onun her seferinde biricik olan bir nedeni var aslında. Hani bana şey dese ki ben bu dosyayı bana geç göndermenden rahatsız oluyorum. Neden acaba oluyor ya da iyileştirmek için ne yapabiliriz? Bak çok çok basit bir düşünce biçimi bence aslında bu ama hikayenin içinde onu unutuyoruz.
O diyor ki işte aman zaten hep geç gönderiyor diyor. Bak bunu da geç gönderdi diyor. Aslında onun gecikmesiyle bunun gecikmesi arasında bambaşka nedenler var.
Ya da senin haberin bile yok böyle bir durum olduğundan yani.
Ha, o da zaten şey hani öyle bir gecikmeden rahatsız olduğunu da anlamıyor olabilirim ben. Hani bunlar hep işte varsayımlar büyüdükçe büyüdükçe dediğim gibi işte insanlara o onun etiketi, o onun etiketi. Zaten o da böyle, bu da böyle. Dolayısıyla alttaki o değeri ve neden sorusunu ben artık çok önemsemeye başladım bu dediğim eğitimlerden sonra. Ve şeyi yapmaya çalıştım. Normal arkadaşlık ilişkilerimde de öyle şeydir. Hani öyle hani hoşlanmadığın bir durum olduğunda ne yaparsın? Ben mesela çok tepki göstermez, susan kalan bir taraftım. Hani gideyim de çözmeye çalışayım falan öyle değil. Hani trip de değil de böyle çok arada kalan bir pozisyonda kalırım ben mesela.
Bulaşmayayım falan. <chuckles>
E, bulaşmayayım da değil. Yani tamam bu böyle derim. Hani bu böyle, bunu böyle kabul et derim ama hani çok da bırkalamam ama bu da benim kafamda da soru işareti olarak kalır yani. E sonra şey yapmaya başladım ben. Bak sen hani böyle böyle yaptın. Ben bundan bundan bu nedenle rahatsız oldum. Senin bu davranışının altında ne vardı yani? Neden böyle davrandın? Çünkü asıl oradaki hikaye neden? Çünkü sen bana istemediğim bir şekilde davrandığında sen belki şu an bambaşka bir sorunla uğraşıyorsun kafanda. Burada bana işte koyduğun kahvenin fincanının yamuk olması senin için hiç önemli değil. Farkında bile değilsin. Ama benim de o an en çok önemsediğim şey bu harika fincana <laughs> güzel bir kahve konmuş olması. Ama ikimiz farklı noktalardayız. Sen bunu yapmadığın zaman ben sana bunu neden diye sorarsam hep sana saygı duyduğumu, seni önemsediğimi, altında bir sürü de mesajı var. O yüzden o yargıdan kurtulup yani Demet de bana bu fincanı yamuk koymuş. Ha, bir daha ben kahve içmeyeyim. Demet'ten kahve içmeyeyim. Yani buraya kadar gider konu.
Ya, orada sanıyorum ki şey de var, yani, kişi kendinden ölçüt alıyor ya. Şimdi, yani, bir kendisine gelse biri, işte, neden dese mesela biri ya da o neden dedi diyelim, işte, geldi o da cevap verdi, işte, ben senin şundan hoşlanmıyorum falan filan. Öyle bir cevap aldığında kırılma olasılığı var kendisinin. Dolayısıyla da, hani, işte, yani, hani, o kırılma riskinden kendisi korktuğu için hiç öyle bir iletişimin o seviyesine gelmeyeyim ki kırılma riski ortada olmasın diye.
Ha, ona açık olacaksın ama işte. Açık olacaksın. Hmm. Kırılma riski bir de çaba göstermesi gerekecek.
Evet, ekstra.
Yani soran kişinin hani o neden böyle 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 demek ki buradan bir sonuç çıkacak. Ben de ona göre bir davranış biçimi geliştirmem gerekecek ki üzerine.
Hımm. Bir şekilde iletişimin kötüleşip bozulacağından endişe var yani.
Evet, o da bir çaba gerektirecek sonuçta. O çaba da zaman zaman işimize gelmiyor. Belki bazen o yüzden anlamak istemiyoruz. Bazen o yüzden yargılayıp geçiyoruz.
Evet, yani, zaten şöyle söyleyeyim, yani, hayatta bu gerek kendinle olan iletişim gerek başkalarıyla olan iletişim çok değerli. Çünkü hani, enerji geliyor bu kanaldan diğerine aktarılacak. Buradan filtreli bir şekilde bambaşka şekilde ona aktarılıyor. Hani, kulaktan kulağa oynuyorsun, en başta biri bir şey söylüyor. <chuckles> En sonunda çıkan cümlenin baştakiyle ilgisi olmuyor.
Evet, bu çok güzel örnek oldu.
Hikâye gerçekten öyle yani. Hani, ondan ona, ondan ona geçiyor. Niyet neydi, olay neydi, nereye yöneldi? Bir süre sonra kaybediyorsun yani. O yüzden gerçekten iletişim, hani, kendini ifade edebilmek, karşı tarafı anlamak konusunda bir istek göstermek, çaba göstermek, ya da anlamadığı noktada neden diye sormak yani. Çok değerli bence.
Evet, evet.
Ben şunu görüyorum, şimdi yargılamak ve halden anlamak, halden anlar hâle gelmek derken aslında, böyle, işte, derenin içerisindeki, ne bileyim, dağdan düşmüş kayalar gibi ilk başta her tarafı, işte, çıkıntılı, keskin falan. Zaman içerisinde yaşadığın deneyimlerle aslında, böyle, o çıkıntıların, pürüzlerin, seni bir şekilde, hani, su onu diğer taşların üstüne sürüklerken falan aşındırıyor, yumuşatıyor ve yuvarlaklaştırıyor. Artık taş, böyle, derenin içerisinde kolaylıkla akar gider hâle geliyor yani. Hani, ilk başta biz böyle bir şeye, hani, diyelim ki bu bir bardak, ben buradan bakıyorum, bardağın burasında bir desen varsa diyorum ki çiçek var. Belki burada bir üçgen var, Gökçe diyor ki hayır üçgen var diyor falan. Böyle, hani, bir bütünün etrafına farklı açılardan baka baka biz, aslında o an sadece gördüğümüz şeye göre bir yargıda bulunuyoruz. Oysa diğer bütünün diğer tarafları hakkında fikrimiz yok. Yaşadıkça, belli yaşa geldikçe, deneyimler edindikçe aslında diğer açıları hakkında da fikir edinmeye başlıyoruz. Bir süre sonra belki bütünün ya tümünü görüyoruz ya da, hani, büyük kısmını görür hâle geliyoruz ve artık, böyle, hani, keskin yargılarla bir insana şöyledir, böyledir, bilmem nedir demek yerine daha böyle esnek bakabilme yetimiz gelişiyor.
Evet. Keskinlik orada kriter. Yani yargılıyorsak ya da o etiketi yapıştırıyorsak bile onu böyle bir kaldırma olasılığını bırakmamız lazım. Esnek olmak önemli.
Evet ve, hani, böyle şey vardır ya, yaşça ilerlemiş, ne bileyim, 80-90 yaşında böyle insanların bazen sen böyle bir sorunun içerisinde cebelleşiyorsundur ve, hani, ne yapacağını bilmiyorsundur, çaresiz hissediyorsundur ve böyle gelir, böyle sırtını sıvazlar, olur geçer bunlar da geçer falan, sen gönlünü ferah tut falan der böyle. Hani, bilirsin ki o an aslında, hani, o yani o cümleler normalde birçok, hani, bir işine yarayacak cümleler değil ama o insanın sözündeki o frekans, o, hani, onca deneyimden sonra gelmiş olduğu noktada söylediği o cümleler çünkü arkasında o deneyimlerin etkisi var yani. Bir şekilde sana iyi gelir ya da sırtına dokunmuş olması, bir şekilde kendisindeki o, ne bileyim, daha geniş bakan perspektifi sana aktarıyor olması gerçekten çok iyi hissettiriyor insana ve o hâlden anlar hâle gelmiş olan insan olmuş oluyor. O yüzden de, hani, insan bazen böyle bulunduğu anın içerisindeki duygulara çok yoğun gömüldüğünde, hani, çaresiz hissedebiliyor. Sanki o süreç böyle ömür boyu sürecekmiş gibi geliyor. Oysa gerçekten her şey geçiyor ve o keskin yargılarımız esniyor ve daha halden anlar hale geliyoruz. Yani karşımızdakine hani bu bana böyle yaptı asla affetmem falan tarzı o sivri yapılar yani zamanla yumuşuyor böyle. İnsanoğlu belli şartlar gelişmiştir, öyle yapmıştır. Ha, belki ben o yaklaşımlarda olan bir insanı daha sonra sıkça görmek istemeyebilirim. Belki görmek istemeyebilirim ama hani o insana böyle bilenip de aklımın bir köşesinde onu taşımak durumunda değilim yani.
Taşımak. Evet.
Gökçe'cim, bu videonun kapanışı senden.
O yüzden halden anlayın. <laughs> Halinizden anlayan insanlarla karşılaşmanızı diliyoruz. Bu videoyu beğenmeni istiyoruz. Kanalımıza henüz abone olmadıysan abone olmanı istiyoruz. İletişimde de bundan sonra acaba nedendi, nasıldı, yargılıyor muyum, etiket mi yapıştırıyorum diye düşünürsen arada bir mutlu olursun. Hoşça kal.
Hoşça kal.